Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisini herkes bilir. Ve tabii ki de o kitabın bir dizisi olmasında isteyenler eminim ki çoktur. Ve bugün biz sizin bu isteklerinizi gerçekleştirmek için toplandık. Ve Bir Genç Kızın Gizli Defteri'nin dizisini çekmeye başlayacağız. İnşallah gerçekten çekebiliriz. Gerçekten güzel olur. Şimdi karakterleri tanıtacağız. Biz Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisinin ilk kitabının karakterlerini tanıtacağız. Her kitabın 30 dakika yani yarım saat olmasını istiyoruz. Böyle 5 dakikasını atıp da sonra 5 5 5 5 yapmak istemiyoruz. 30 dakika tüm atacağız. Sonra diğer Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisinin ikinci kitabına geçeceğiz. Öyle yapmayı düşünüyoruz. İnşallah öyle de olur. Hadi o zaman artık karakterleri tanıtalım. Bu arada bu karakterler sadece birinci sezon için. Çünkü yeni karakterler geleceği için buradaki karakterlerin bazıları o yeni gelen karakterleri oluşturacak. O yüzden aynı oyuncularla devam etmeyi planlıyoruz. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Tabii ki devam etmeyeceğimiz birinci kitaptan sonra bize veda edecek oyuncular da olacak. Neyse o zaman lafı uzatmadan. Bu arada az önce kamera <laughs> sallandı. Çok özür diliyoruz. Lafı uzatmadan hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak hangi karakterimizle başlasak?
Ben Cüneyt. Masumlar Apartmanı'nda Handım, Sen Çal Kapımda Ferit. Umarım bu rolleri iyi yaparım. Tabii Masumlar Apartmanı devam ediyor. Teşekkürler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu unutulmaz günde ben kimim bakalım? Serra'nın annesiyim. Serra'nın annesi olma rolü tabii ki de çok güzel bir rol. Bir kere zaten her kitapta varım galiba. Tam olarak araştırmadım. Bu arada şurada seyirciler de var. Tam olarak araştırmasam da öyle düşünüyorum.
Bu arada sizin de desteklerinizi yorumlara bekliyorum ki yorumlara yazdığınız her şeyi okuyorum. Yorumlar kapalı da olsa açık da olsa siz yazın, kalp atmasam yani okumadım diye düşünmeyin. Ki zaten kalp attığımda ya da yorum sabitlediğimde tabii ki yorumunuzu çok beğenmiş bulunuyorum ama yorumlar kapalı olduğunda tüm yorumlar bana geliyor ve hepinizi ay keşke yorumlar açık olsaydı bunları sabitleseydim kalp atsaydım diyorum. Her neyse lafı daha fazla uzatmayalım. Yani tabii bana gelen yorumlar da öyle yapıyorum. Serra'nın annesi olacağım. Bu rol benim için harika. Çünkü diğer dizilerde pek de bir rolüm yoktu. Hepinizi öpüyorum. Ben şekilde tekrar seyircilerin yanına dönüyorum arkadaşlar. Hepinizin desteğini bekliyoruz tabii ki de ilk olarak kanalıma abone olmanız da gerekiyor.
Serra'nın babasıyım. Masumlar Apartmanı'nda Esat'tım. Sen Çal Kapımda başka bir rol. İşim çok ama sizleri çok seviyorum.
Sesi yazın diyecektim ama olmaz dedim. Arkadaşlar artık üçerli ve ikişerli devam etmemiz lazım. Tamam, o zaman hemen başlayalım bu arada. Ben Masumlar Apartmanı'nda Esra'ydım. Ve şimdi de neyim biliyor musunuz? Hazır mısınız? Herkes hazırsa söylüyorum. Masumlar Apartmanı'nda Zeynep'im. Ben canlarım. Diğer dizilerde pek bir rolüm yoktu bu arada. O yüzden onlardan pek söz etmeyi düşünmüyorum. Ama burada rolüm var en azından. Burada Ayşegül'üm ama Ayşegül biraz şöyle bir kalıcı bir tip değil. Biraz basit bir tip ama basit sana yanaşır dediler. Böyle verdiler. Tabii hiç memnun olmadım. Hemen şikayet ettim. Ama şikayetim de pek bir işe yaramadı. <laughs> Ben de burası yıkılacak birazdan. Arkadaşlar neler geldi başımıza. Vallahi neler geldi. Düştüm ben böyle tepetaklak oldum. Orada diğerleri de kaçtılar. Neyse bana bıraktılar. Ben sırmayayım canlarım. Bu coşkulu haberi maalesef ki yerde yatarak veriyorum.
Masumlar Apartmanı'nda başrol yani İnci'ydim arkadaşlar ama burada düştüğüm duruma bakın, Serpil oldum ki bu çok geçici bir rol. Sadece ilk kitaplarda var galiba sanırsam. Tabii ki tam emin değilim. Bense arkadaşlar şuradan mı yapsam? <laughs> Bense arkadaşlar kimim tahmin edin, Tümay. Bugünlük bu kadar o zaman artık karakterleri. Yani kim olduğumuzu tanıttık. Bu arada Tümay rolü benim için büyük bir şans. Şu kafama taktığım şeyde Tümay'ın bonesi. Bir tane bone bulamadığım için böyle bir şey taktım. Ben hep zaten bone takıyorum biliyorsunuz ki. Bu da birkaç nedenden dolayı bunu söylemek istemiyorum. Her neyse, sakın kaçırmayın dizileri. Çok büyük bir hızla devam edecek. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Ben Bora. Teşekkürler.